Merhabalar, Elinin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki renkli çikolatalı çörek yapacağız. Tarife geçelim. 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt, 1 yumurtanın akı, sarısını üzeri için ayıracağız. 3 yemek kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 su bardağı un, 1 paket instant maya ekleyip karıştıralım. Mayanın aktifleşmesi için. Daha sonra kalan unu ilave edip 1 yemek kaşığı tereyağı ekledikten sonra ele yapışmayan bir hamur elde edelim. Hamurumuzu 45 dakika mayalandırmaya bırakalım. Mayalanan hamurumuzu tezgahta havasını aldırana kadar 2-3 dakika yoğuralım. Yoğurduğumuz hamurumuzu iki eşit parçaya bölelim. Hamurumuzun birine 3 yemek kaşığı kakao ilave ederek yoğuralım. Daha sonra diğer hamurun yanına alarak 25 dakika mayalandırmaya bırakalım. Süre sonunda mayalanan hamurlarımızın beyazını alarak tezgahta açalım. Daha sonra kakaolu olan hamuru aynı şekilde üzerinde açalım. Aynı eşitlikte açtığımız hamurlarımızı arasına 2 yemek kaşığı sürme çikolata sürelim. Üzerine bir miktar toz şeker ilave edelim. Daha sonra rulo haline getirelim. Kalan kısmı belli aralıklarla keserek rulo şeklini verelim. Önceden yağladığımız kalıbımıza hamurumuzu alalım. Üzerine önceden ayırdığımız yumurta sarısına bir miktar sıvı yağ ekleyip üzerine sürelim. Susamını da ilave edip önceden ısıttığımız 190 derece alt üst ayar fırında kızarana kadar pişirelim. Çikolatalı çöreğimiz servise hazır. Afiyet olsun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip kaydetmeyi unutmayın.